Eğer çok sevdiğin bir arkadaşın varsa bir parmağını indir. Arkadaşlık testi. Eğer beşten fazla parmağını indirirsen gerçekten iyi bir arkadaşsın. Ama sadece en iyi arkadaşlar bu testi sonuna kadar bitirebilir. Eğer arkadaşının özel bir sırrını biliyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla neredeyse her gün berabersen bir parmağını indir. Eğer arkadaşım için videoyu beğenip abone olurum diyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşının doğum gününü biliyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla aynı okulda okuduysan bir parmağını indir. Eğer hiç arkadaşınla kavga edip barıştıysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla beraberken sürekli eğleniyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a bastığında ilk sırada kankan varsa bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla hafta sonu bile görüşüyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yorumlara yaz ve kankanın adını eklemeyi unutma. Bu videoyu arkadaşına gönder. Bakalım o kaç parmak indirecek.